Evet, yeni videodan selamlar. Abi 13 yaşındayım, 180 kiloyum, nasıl yağ yakacağım? İşte sabahtan akşama kadar salonda böyle belimde sopa çeviriyorum ama bir türlü simit bölgemi eritemedim. İşte hocam ben küçükken çok anne sütü emmişim, vücudum o yüzden çok kuvvetli ama alt karnı ne yaparsam yapayım eritemiyorum, sana zahmet bir yardımcı oluver gibi merak ettiğiniz tüm soruları şimdi bu videoda cevaplayacağım. Yağ yakımı hakkında bilmeniz gereken en önemli maddeleri tek tek detaylı bir şekilde anlatacağım. Bu videoyu izledikten sonra artık aklınızda başka bir soru kalmayacağına eminim. O yüzden videoyu mutlaka sonuna kadar izleyin. Hatta kağıt kalem alıp notlar da alabilirsiniz. Yağ yakımı dediğimizde bizim bilmemiz gereken en önemli ve ilk kural kalori açığı oluşturmak. Şimdi ben insanlara bunu söylediğimde işte kalori nedir, açığı nedir, nasıl oluşturacağım gibi yeni farklı sorular ortaya çıkıyor. O yüzden de ben şimdi size kalori ihtiyacı nasıl hesaplanır ve açık nasıl oluşturulur bunu uygulamalı bir şekilde göstereceğim. Siz de kendi değerlerinizi yazarak bunu basitçe internetten hesaplayabilirsiniz. Şimdi öncelikle internete, Google'a kalori ihtiyacı hesaplama yazıyorum ve ilk çıkan siteye de girdim. Şimdi burada bizden istediği bir takım bilgiler var. Eğer arkada çok fazla yansıyorsa bunu zaten bilgisayara yansıtmışımdır ekranınıza yani. Şimdi cinsiyet erkek, ben kendi üzerimden cevaplıyorum. Çalışma biçimi, yani bu sizin günlük hayatta ne kadar hareketli olduğunuzu veya haftada kaç gün spor yaptığınızı belirten bir madde. Ben çok aktif olduğum bir iş yapıyorum. Haftada 5 gün spor yapıyorum diyebilirim. Yaş 24. Boy 1.75 diyelim. Kilo da 80. Hesapla. Şimdi burada bana günlük kalori ihtiyacımı verdi. 3232 kalori. Şimdi ben şu an 3232 kalori alarak vücudumun şu anki formunu korurum. Eğer ben 3200'ün üstüne çıkarsam, 3500, 4000 kalori alırsam ben kilo alacağım. Çünkü dışarıdan aldığım enerji benim vücudumun harcadığı enerjiden daha fazla olmuş olacak. Eğer ben 3200 yerine gidip 2500 kalori alırsam bu sefer de yağ yakacağım. Çünkü aldığım enerjiden daha fazlasını yakıyorum. Şimdi benim günlük kalori ihtiyacım 3200 kalori. Ben açık oluşturmak istiyorsam ortalama 500 kalorilik bir açık oluşturabilirim. 3200 eksi 500, 2700 kalori. Ben 2700 kaloriyle beslendiğim sürece vücudum yağ yakmaya devam edecek. Bu bilmeniz gereken ve uygulamanız gereken en önemli kural. Günlük enerji ihtiyacından daha, daha azını al, yağ yak. Daha fazlasını alırsan da kilo alıyorsun. Eğer biz kaloriyi çok düşürürsek, 2000'lere düşürürsek bu sefer vücut kısa bir süre sonra kendini korumaya alacaktır ve yağ yakmak yerine yağ tutmaya odaklanacaktır. Bu yüzden kalori açığını çok fazla miktarlarda veya çok düşük miktarlarda tutmayın. 500 kalori, 300 kalori, 600 kalori bunlar ortalama değerlerdir ve iyi sonuç veren değerlerdir. Aynı zamanda kas kütlesi kaybetmemek için de kalori açığımızı çok düşük miktarlarda yapmamalıyız.
Şimdi kalori açığı konusunu bitirdik. Bunun dışında önemli olan diğer maddelere gelelim. Evet, 1 kalori açığı demiştik. 2 ağırlık çalışmak ve direnç egzersizleri yapmak. Peki ağırlık çalışmak nasıl bizim yağ yakmamızı sağlıyor? Ağırlık çalışmak bizim metabolizma hızımızı arttırır, kas kütlemizi arttırır, aynı zamanda ciddi miktarda kalori yakar. Bizim kas kütlemiz arttığı sürece biz günlük işlerde bile herhangi bir işte daha fazla kalori harcarız. Bu da bizim yağ yakmamızı çok fazla kolaylaştırıyor. Aynı zamanda vücudumuzun da daha yağsız ve daha güzel bir görüntüye ulaşmasını sağlıyor. Sonraki maddemiz kardiyo. Zaten kardiyo dediğimizde hemen hemen herkesin aklına ilk önce yağ yakmak geliyor, kilo vermek geliyor. Şimdi kardiyoları iki farklı şekilde efektif olarak uygulayabiliriz. Ya tempoyu düşük tutarız ama süreyi uzatırız. Yani mesela bir saat boyunca yürüyüş yapmak gibi. Ya da tempoyu yükseltiriz veya tempoyu değişken tempo yaparız, süreyi kısaltırız. Şimdi sizin vaktiniz varsa her gün veya haftada 4 gün, 5 gün, 45 dakika, 1 saat yürüyüş yapabilecek, işte yüzebilecek, bisiklet sürebilecek vaktiniz varsa bunu yapmanızı daha fazla öneririm. Çünkü vücutta çok fazla stres oluşturmadan yüksek kaloriler yakabilirsiniz. Ama siz daha yoğun bir hayata sahipseniz, işte 15-20 dakika kadar en fazla kardiyoya vakit ayırabiliyorsanız high intensity interval kardiyoyu uygulayabilirsiniz. Yani ne demek bu? 60 dakika boyunca tek tempoda yürümektense 20 dakikalık bir kardiyo yap. Bu 20 dakikada her 1 dakika boyunca yürüyüş yap. Sonraki 30 saniyede ise yüksek tempo koşu yap. 30 saniye tempolu bir şekilde koştun. Tekrar bir dakika yürü. Vücudun biraz toparlansın. Tekrar 30 saniye koşu. Kendini iyice zorla. Nefes nefese kal. Terle. Kondisyonun artsın. Ondan sonra tekrar yürüyüşe geç ve bu döngüyü 20 dakika boyunca sürdür. Bu da yağ yakmak için çok efektif bir yöntem. Siz bu tarzda kardiyo yaptığınızda işte koşu bandında veya bisiklette atıyorum 200 kalori yazar belki ama orada görünmeyen EPOC dediğimiz, yani antrenman sonrasında dahi yağ yakmanızı sağlayan, hatta antrenman sonrasında 48 saate kadar çıkabilen bir yağ yakma süreci başlatıyorsunuz. Çünkü sizin kardiyoda yaptığınız o nefes nefese kalma durumu vücutta oksijen açığı yaratıyor ve vücut bu oksijenleri tekrar yerine koymak için yüksek miktarda yağ yakıyor. Yani siz kardiyo yaptınız, eve gittiniz, televizyon izliyorsunuz. Ertesi gün oldu, hala daha oturduğunuz yerden yağ yakmaya, kalori yakmaya devam edebiliyorsunuz. Bu kardiyonun da bize sağladığı fayda bu. Hem daha kısa süreli, hem efektif, hem de ertesi günlerde dahi yağ yakmanızı sağlayabiliyor. Sonraki maddemiz protein. Protein tüketimi neden önemli? Şimdi öncelikle proteinler zaten vücudumuzun toparlanmasında ve kas inşasında görev aldığını artık biliyoruz. Bunun dışında proteinlerin termik efekti var. Yani 1000 kalorilik protein tükettiğinizde Vücut onu sindirmeye çalışırken zaten 200 kalori, 300 kalori belki yakabiliyor. Bunun dışında da proteinlerin bir diğer önemli hususu vücutta tokluk hormonunu uyarıyorlar. Bu da bizim sofradan daha tok bir şekilde kalkmamızı sağlıyor. Yani yemek yemenize rağmen bazen kendinizi hala çok aç hissediyorsunuz. Muhtemelen tükettiğiniz menüde yeterli protein veya kaliteli protein içermemesinden dolayıdır. Proteinler bu yüzden önemli bir yere sahip. Kafein ve yeşil çay vücutta depo edilen yağların enerji kaynağı olarak kullanılıp yakılmasında görev alıyorlar. Buna yardımcı oluyorlar. Bu yüzden bizim için çok önemliler. Aynı zamanda yeşil çay vücutta toparlanmaya yardımcı oluyor. Kafein ise sizin antrenman veya kardiyo performansınızı arttırarak daha iyi verim almanızı ve daha yüksek kaloriler yakmanızı dolaylı yoldan sağlayabiliyor. Eğer çarpıntı yapmıyorsa günde 2 fincana kadar kahve ve 2 fincana kadar yeşil çay içebilirsiniz. Yeşil çayı çok fazla abartmayın çünkü fazla tüketimde de toksik etkisi var. O yüzden dikkatli tüketelim. İnsan vücudu her koşula adapte olabilecek şekilde çalışır. Eğer siz yağlanmamak için hiç yağ tüketmezseniz vücut sahip olduğu yağları depolayıp sadece mecbur kaldığında bunları kullanmak ister. Bu yüzden biz beslenmemizde mutlaka sağlıklı yağları tüketmeliyiz. Ayrıca bunlar bizim hormonlarımızın düzenli ve sağlıklı bir şekilde salgılanabilmesi için gerekliler. Zeytinyağı, ceviz, fıstık ezmesi, balık yağı, Hindistan cevizi yağı, tereyağı gibi sağlıklı yağları mutlaka beslenmenize ekleyin. Yağ tüketmek yağlandırmaz, fazla kaloriler yağlandırır. Sonraki önemli maddemiz uyku. Uyku zaten sağlıklı yaşamak isteyen veya vücut geliştirme yapan insanların hepsinin ne kadar önemli olduğunu bildiği bir konu. Ama yağ yakma konusunda uyku bize neler sağlıyor veya neler kaybettiriyor, bunu inceleyelim. Okuduğum bir araştırmada günlük 8 saat uyuyan bir grupla günlük 5-6 saat kadar uyuyan bir grubu karşılaştırıyorlar. İki grup da düzenli antrenman yapıp sağlıklı besleniyor. Ve 6 hafta sonunda günlük 8 saat uyuyan grup 5 saat uyuyan gruba göre hem daha fazla kas kütlesi kazanıyor hem de daha fazla miktarda yağ yakıyor. Bu yüzden uykunun önemini kesinlikle atlamayın. Kaliteli ve verimli uyku uyuduğunuzdan da mutlaka emin olun. Sonraki maddemiz fast foodlar ve abur cuburlar. Şimdi bunları yağ yakım döneminde çok fazla tüketmemeliyiz. Hatta normalde de zaten sağlığımız için bunları sınırlı miktarda tüketmeliyiz. Ama biz şimdi olaya sadece yağ yakımı olarak bakacağız. Bunların bize verdiği en büyük zarar insülin hormonunu sürekli dalgalandırması. İnsülinin bir yukarı çıkması bir aşağıya inmesi hızlı şekilde bizim için iyi değil. Bu bizde acıkma hissiyatı oluşturur. Bu bizde daha fazla bu besinlere yönelme ihtiyacı oluşturur. Bu yüzden fast foodları, abur cuburları, ıvır zıvırları beslenmemizden bu dönemlerde mutlaka çıkaralım. Sonraki madde karbonhidrat. Şimdi karbonhidratlar Vücutta insülin salınımına sebep oluyorlar. İnsülin de yağ yakımını baskılayan bir hormon. O zaman biz hiç karbonhidrat tüketmeyelim. Yağ yakımımız baskılanmasın ve sürekli yağ yakalım. İşte tam bu şekilde işlemiyor her şey. Çünkü hiç karbonhidrat tüketmemenin de başka etkileri var. Bu yüzden karbonhidrat tüketin ama tüketimlerinizi sınırlayın ve kontrollü şekilde tüketin. Şimdi herkesin beslenme düzeni ve alışkanlıkları farklı. Ama karbonhidrat almak için bana göre en uygun zamanlar sabah uyandığımızda yaptığımız ilk öğün ve antrenmandan sonraki ilk öğün. Çünkü bu iki durumda da vücut besine aç bir halde ve bizim tükettiğimiz karbonhidratı muhtemelen direkt kaslara çekecek. Bu yüzden de eğer tüketecekseniz de daha çok bu iki öğüne yaymaya çalışın. Önemsenmeyen ama yine çok önemli olan bir konu stres konusu. Şimdi stres vücutta direkt yağ depolanmasına ve ödem tutumuna sebep oluyor. Bunun dışında da zaten stresin bizim hayatımıza ve psikolojimize burada sayamayacağımız kadar çok fazla zararlı etkisi var. Ben size stres yapmayın, hayat çok güzel, şöyle iyi, böyle iyi falan filan demeyeceğim. Ama şunu söyleyeceğim. Hayatta değiştirebileceğiniz şeylere odaklanın. Yani mesela işte ben neden burada doğdum, Norveç'te yaşasaydım işte bir birim paraya bir kilo et alabilirdim, daha iyi beslenirdim, o zaman işte yağ yakma derdim olmazdı vesaire yerine şu an senin sahip olduğun imkanlarla neler yapabilirsin? Buna odaklan, bunu geliştirmeye çalış. Eğer senin amacın yine Norveç'te yaşamaksa Norveç'te yaşayacak şekilde kendini eğit, geliştir, yine Norveç'te yaşa. Ama pasif agresif bir şekilde sürekli içinde bulunduğun durumlardan şikayetçi olmak sana bir şey getirmeyecektir. Vaktini ve enerjini almaktan başka da bir işe yaramayacaktır. Bu yüzden değiştirebileceğiniz şeylere odaklanın. Stres yapacaksınız da bu konularda stres yapın. Su tüketimi de yine en önemli konulardan bir tanesi. Biz yeterli su tüketmediğimizde vücut kendini koruma mekanizması olarak vücutta su tutuyor. Yani ödem dediğimiz şey bu. Biz vücuda sürekli yeterli su vermeliyiz ki o böyle bir koruma içgüdüsüne kapılmamalı. Elma sirkesiyle de ilgili yine birçok araştırma mevcut. Birçok insan elma sirkesi tüketerek kilo verdiğini, zayıfladığını, yağ yaktığını iddia ediyorlar. Ben size direkt araştırmaların sonucunda ve kendi gözlemlerim sonucunda gördüğüm en önemli iki maddeyi söyleyeceğim. 1. İştah kontrolü. 2. Kan şekerini düzenleme. Zaten bu ikisi birbiriyle bağlantılı. Bizim gün içerisinde daha tok hissetmemizi ve tatlı krizlerinin önüne geçmemizi sağlıyor. Ben sabah aç karnına 2 yemek kaşığı tüketiyorum. 2 yemek kaşığı bazılarınız için fazla olabilir. Başlangıçta tatlı kaşığıyla başlayabilirsiniz. Sade sirke tüketmek size çok zor geliyorsa suyla karıştırıp da içebilirsiniz. Tüketirken sirkeyi dişlerinize değdirmediğinizden emin olun. Bu maddelerin dışında da intermittent fasting yani aralıklı oruç beslenme tipi yağ yakmanıza yardımcı olabilir.
Onun hakkında yaptığım videoyu da yine karta ekleyeceğim. Oradan da detaylı bilgi alabilirsiniz. İşin bir de supplement kısmı var. Eğer bu videoya ilgi gelirse ve bu tarzda videolar çekmemi isterseniz bir de yağ yakma konusunda supplementlerin önemi ve kullanımı hakkında başka bir video çekebilirim. Sizin eklemek istediğiniz maddeler varsa veya aklınıza takılan sorular varsa yorumlara sorun. İşte yağ yakma ve kilo verme hakkında soru soran bir arkadaşınıza bu videoyu mutlaka gönderin ve tavsiye edin. Hızlı bir şekilde tekrarlamak gerekirse kalori açığı, ağırlık antrenmanları, kardiyo, protein tüketimi, kafein ve yeşil çay tüketimi, sağlıklı yağlar, uyku, fast food'dan ve abur cuburlardan uzak bir beslenme, doğru karbonhidrat tüketimi, stressiz yaşam, yeterli su tüketimi ve elma sirkesi ile intermittent fasting sistemi olarak son noktada da koyabiliriz. Açıklamamı istediğiniz diğer konuları da yorumlarda yazabilirsiniz. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.